Çok güzel yerlermiş buralar Selim ya.
Öyledir. Gezip görülecek çok yer var buralarda.
Kör şeytan, işi gücü bırak gez gör diyor.
İlk önce bir Sıla'yı bulalım. Sonra gezeriz.
Nereden başlayacağız?
Abicim ben dayanamayacağım. Ufak ufak çekmek istiyorum izninizle. Çok hoş enstantaneler var burada.
Yola çıktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Vay le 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 halim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi günler.
İyi günler.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
Su var mıydı acaba?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Biz su alacaktık.
Olmaz mı efendim? Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yeni evli misiniz?
Evet. Evet, balayına geldik buraya.
İyi etmişsiniz. Güzel yerdi bizim memleket. Yemeklerimizden de tatmadan gitmeyiniz.
Yok yok, yiyeceğiz.
Aslında bizi bir arkadaşımız gezdirecekti ama evini bulamıyoruz.
Kimmiş arkadaşınız? Tanıdığımız biri ise yardım edelim. Gerekirse evine kadar götürürüz.
Tanır mısınız bilmem. Adı Sıla.
Boran Ağa'nın karısı. İstanbul'u Sıla mı?
Merhaba. Burası Boran Ağa'nın konağı değil mi? Biz Sıla Sönmez'i arıyoruz. Sıla burada mı?
Boran Ağa'nın eşi Sıla ile görüşmek istiyoruz.
Sıla neden burada? Evde görüşebileceğimiz başka birileri var mı?
Ağam, Firuzan.
Ne var, ne oldu Aziz, böyle destursuz girdin içeri?
Kapıda televizyoncular var ağam. Gelin ağamı soruyorlar.
Bir bu eksikti. Çabuk Boran Ağa'na haber salın. Sakın bir şey söylemeyin televizyonculara.
Yok ağam, haşa.
Kimse televizyoncularla konuşmasın. Gelin nerede Kevser?
Aşağıyla çıktılar ağam. Gelin ağam anama gidiyorum dediydi.
Lütfen sorumuza cevap verin. Sıla'yla görüşebilir miyim? Üf, söylersen ölürsün sanki.